Merhaba değerli yatırımcılar, iyi günler. Osmanlı Yatırım olarak bugün sizler için Borşeker Anonim Şirketi halka arzını özetledik. Borşeker payları 26.54 TL sabit fiyattan halka arz olacak. 7-8-9 Şubat tarihinde 9-17 saatleri arasında talepler toplanacak. Toplam 27 milyon lot halka arz edilecek ve arzın toplam büyüklüğü 1 milyar 857 milyon 800 bin TL olacaktır. Halka arzın %70'i bireysel yatırımcıya eşit, %30'u ise kurumsal yatırımcıya dağıtım olacak şekilde gerçekleştirilecektir. Arz gelirinin %45'i yatırım finansman, %35'i Ar-Ge ve yeni ürün yatırımları, %20'si ise işletme sermayesi için kullanılacaktır. T1 ve T2 dediğimiz henüz takası tamamlanmamış satış işlemlerine ait bedeller halka arz talebinde kullanılmayacaktır. Yatırımcılar dilerse BIST 30, döviz ve bazı yatırım fonlarını teminat olarak gösterilebilecektir. Aynı kişinin birden fazla halka arz talebi oluşturması durumunda sadece en yüksek miktarlı talebi dikkate alınacaktır. Yatırımcılar Osmanlı E-Şube'de halka arz talep menüsünü kullanarak halka arza katılabileceklerdir. Osmanlı Yatırım hesaplarımızdan halka arz detayları için paylaşılan belgeleri inceleyebilir ve katılımlarınızı blokajlı olarak e-şube beta ekranımız üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Dilerseniz ayrıntılı bilgi için müşteri temsilcilerinizi ya da 444 1 730 nolu destek hattımızı da arayabilirsiniz. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.